Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey yapamayacağız. Size bir anlaşma yapak diyorum. Yani bu zamana kadar bu kadar video çektim. Ama hiçbirisi sizin güzelinize gitmedi. Diyorum ki yorumlara yazın, ben yüklerim, çekerim diyorum. Siz yeter ki yazın. Yazmazsanız benim de abonem olmaz, like'ım olmaz, izlenmem hiç olmaz. Ne yapacağım, böyle video çalıp mı atacağım ben? Ben video çalıp mı atayım, kendi videomdan mı atayım? Arkadaşlar bu videodan sonra yoruma ne olur saçma sapan bir yorum yazmayın. Ne diyor lan bu falan yazmayın. Oyun ismi yazabilirsiniz. Yani bu açıklamaya duranlar bir abone olsun, like atsın, bildirimleri açsın. O kadar emeğimi veriyorum ben bu videoları yapmak için. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.